Bugün burada biz T T B Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Şehmuz Gökalp'in serbest bırakılmasıyla ilgili Bursa Tabip Odası'nın basın açıklamasını bir okuyacağız. Heyeti tanıtmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz heyet Bursa Tabip Odası'nın değişik dönemlerinde yaklaşık yirmi yıl boyunca Bursa Tabip Odası'nın başkanlığını yapmış kişilerden oluşuyor. Evet, Doktor Şehmuz Gökalp serbest bırakılmalıdır. iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeliğinde bulunmuş. iki bin yirmi Eylül'ünden bugüne Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyeliği yapmakta olan Doktor Şehmuz Gökalp, yirmi Kasım iki bin yirmi günü sabaha karşı evine yapılan baskınla gözaltına alınmıştır. Gözaltı gerekçesi olarak daha önce hiç görmediği, karşılaşmadığı bir itirafçının hayali ifadeleri gösterilmektedir. Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bu tür beyanların kanıt değeri taşımadığına ilişkin kararlar bulunmasına karşın meslektaşımızın serbest bırakılma talebi reddedilmiştir. Dünya Tabipler Birliği ve Avrupa Hekimler Daimi Komitesi meslektaşımızın serbest bırakılmasını talep eden mektuplar göndermiş ama bu haklı çağrıları görmezden gelinerek hukuksuzluk devam ettirilmiştir. Meslektaşımız iyi hekimlik değerlerine her şart ve koşulda sahip çıkan, hasta ve hekim haklarını, mesleki deontolojiyi ve etik değerleri korumayı önceleyen, sağlık hakkı ve insan hakları noktasında taviz vermeden ve yılmadan çalışan bir hekimdir. Zaten bu niteliklerinden dolayı Eylül iki bin yirmide yapılan yetmiş ikinci Büyük Kongre'de meslektaşlarının büyük çoğunluğunun oylarıyla T T B Yüksek Onur Kurulu üyeliğine seçilmiştir. Bu tutuklamanın demokratik bir Türkiye için mücadele eden meslek örgütleri üzerinde baskı unsuru olarak kullanılmak istendiği ortadadır. Covid on dokuz pandemisi boyunca yaptığı doğru ve yerinde açıklamalarla halkın sağlığını koruma adına üzerine düşen ödevi hakkıyla yerine getiren ve bu konudaki başarısı ile kamuoyu tarafından da takdirle karşılanan Türk Tabipleri Birliği'ni yıpratmaya yönelik olduğunu düşündüğümüz bu tutuklamayı kabul etmiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın pandemi sürecinde yaptığı vahim hataları ve sakladığı gerçek rakamları bütün yalınlığıyla ortaya koyan T T B cezalandırılmaya çalışıldığını gözlemliyoruz. Bu haksız tutuklama da bunun en somut kanıtıdır.
Anayasamız ve taraf olduğumuz uluslararası sözleşmelerde somut, somut delil içermeyen iddiaların suç unsuru olarak kabul edileceğine, edilmeyeceği hükme bağlanmıştır. Ülkemizde uzun bir süredir tutuklu yargılama yöntemi bir, ce-, bir tür cezai yaptırıma dönüşmüştür. Doktor Şehmus Gökalp için de aynı durumun yaşandığını üzülerek gözlemliyoruz. Türk ceza hukukunda da tutuksuz yargılamanın esas olduğunu anlat, anımsatıyor. İyi hekimlik ve insanlık değerlerine sımsıkı bağlı olduğuna inandığımız meslektaşımız Doktor Şehmus Gökalp'in elli gündür süren haksız tutukluluğunun sonlandırılmasını, yargılanmasının tutuksuz devam etmesini istiyoruz. Adil yargılama herkes için anayasal bir haktır. Meslektaşımız Doktor Şehmus Gökalp serbest bırakılmalıdır. Evet, değerli basın mensupları, e, görmüş olduğunuz uzun yıllar Bursa Tabip Odası Başkanlığı yapan arkadaşlarımız da bir şekilde meslektaşımızla tanışıyorlar. E, oda faaliyetleri çerçevesinde bir araya geldiler. Onlar da bir şeyler söylemek istiyor olabilirler. Onlara söz vermek istiyorum. Bülent, senden başlayalım mı?
Olur, çok memnun olurum. Ya çok güzel ifade ettim. Ben kısacık şunu söylemek isterim. Şehmuz'u hepimiz tanırız ve kefiliz. Onun yumuşak gönlünü biliriz. Her daim gülen yüzünü biliriz. Aklına, vicdanına, iyi hekimlik değerlerine kefiliz. Hani hep biliriz ki nerede bir dert varsa onun insanlığı hep oradadır. Şehmuz'la özellikle e, bu Suriye göçünde, o Suriye kamplarında birlikte de çok çalışmıştık. Oradaki o iyi hekimlik değerlerini ve e, bu insana sahip çıkan o gülen yüzünü hatırlayınca bu tutuklamanın büyük bir saçmalık olduğunu ve bir an önce bundan dönülüp en azından tutuksuz yargılanacağı koşulların oluşturulması gerektiğini de ben buradan canı gönülden ifade etmek istiyorum. E, Şehmuz'a da bir an önce özgürlük istiyorum.
Teşekkürler.
Evet, Şehmus bizim de yakından tanıdığımız bir dostumuz, arkadaşımız. Ben yirmi yıldır yaklaşık tanırım. Bir defa olsun şiddetten yana bir tutum aldığını görmedim. İyi hekimlik için uğraş veren, şiddetin her zaman karşısında olan bir hekimin tutuklu yargılanmasına yol açabilecek herhangi bir kanıt olmadan içeride tutulması kabul edilebilir değil. Biz hukukun üstünlüğünü talep ediyoruz. Bu nedenle de Şehmus Gökalp tutuksuz yargılanmak üzere ivedi olarak dışarı çıkmalı, özgürlüğüne kavuşmalıdır.
Girelim de
Evet, ağzınıza sağlık gerçekten. Ee, söylenmesi gerekenler şeyler söylendi. Duygusallaşmadan, ya ne söyleyeceğini bilmeden ya da sözün bir değeri kaldı mı bu ülkede onu düşünmeden bir şey söylemek zor. Var söyleyecek sözümüze. Çok şükür söylemeye yüzümüz de var. yirmi yıldır da Şehmuz'la birlikte söylüyoruz bunu. Yüksek Onur Kurulu'ndan belki bahsetmek lazım. Onurdan, deontolojiden, erdemden bahsetmek lazım. Çünkü bu meslek hekimlik, e, deontolojik etik dediğimiz deontolojik görev ahlakı üzerinde yükselen bir etik, e, bir meslek. Bu işi biz anlayamadıkları belki de bu. Çünkü e, tüccarlar e, ya da hayata fayda çıkar açısından bakan herkes bir araya gelmelerinin tümü ne faydam var, ne çıkarım var, haz alacak mıyım, değil mi? Hedonizmden buraya karşısına gelenlere karşı bizler de bu erdemli bir insan nasıl davranmalı sorusunu soran insanlarız biz. Şehmuz da bunlardan hepimizin içinde en önde gelenlerinden biridir. Şahidiz. İnsanlığından, hekimliğinden yana hiçbir endişemiz, hiçbir şüphemiz yok. Zaten hani hor baktık mı karıncaya, kırdık mı kanadını serçenin, ya nasıl kıyarız insanlara demiş insanların ardıllarıyız biz. Bu sözü büyütenleriz, bu söze sahip çıkanlarız. Hekimlik böyle bir şey. Erdemin bilgisine sahip olmak, erdemli yaşamak e, bu yola düştükten sonra vazgeçilebilecek bir şey değil. İçinde yanlışları barındırabilecek bir şey değil. Mesleğimizle hele bu zor koşullarda insanlar için ölürken sesimizin duyulmaması ve bu karşılığını bulamamamız bizi üzüyor. Ee, onu insanlık sağlık hakkı mücadelesine hastalarına acil geri vermeleri gerekiyor. Bu saldırı Şehmuz'a değil, hekimliğe, hastalarına, T T B'ye e, ayıp oluyor. E, tüccarların anlayacağı şey değil. Biraz erdemli davranmaya, Şehmuz'u serbest bırakmaya çağırıyoruz.
Teşekkürler.
Evet, e, Şehmuz buradaki bulunan herkesin dostu, benim de dostum. E, çok uzun zamandır tanıdığımız insanlardan. E, Yüksek Onur Kurulu'na seçilmek öncelikle erdemli bir hekim olmayı gerektiren bir durum. İyi hekimlik değerlerine sahip olması gerekiyor. Gerçekten bu vasfa sahip olan insanlar ancak orada yer alabiliyor. Ki Şehmuz bunların içerisinde en değerlerinden bir tanesi. Biz bunu biliyoruz ve oraya seçilmiş olmasını da bunun bir kanıtı olarak görüyoruz zaten. Bu anlamda da bir an önce e, hastalarına ve çocuklarına geri dönmesini talep ediyoruz. Masumiyet karinesi hukukun çok önemli bir unsurudur. İnsanlar e, bir takım e, altı doldurulmayan suçlarla suçlanarak uzun süre tutuklu kalması bir insanlık hakkıdır. İnsanlık hakkı ihlalidir. Ve bu ihlalin bir an önce ortadan kaldırılmasını ve çocuklarını geri dönmesini talep ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben e, Şehmuz'u e, dışında bir şeyler söylemek istiyorum. Bu noktaya nereden geldiğimizden kısaca bahsetmek istiyorum. elli iki yıl önce mesleğe yeni girdiğimde meslek büyüklerim bana hekimliğin altın çağının sonuna eriştin demişlerdi. Oysa ben genç meslektaşlarıma şu an böyle bir ifadede bulunamıyorum. Belki teneke çağı, belki paslı teneke çağını yaşıyorlar. Ve mesleğin gördüğü rezilliğinden sonra şu anki düştüğü rezil tablosu beni çok utandırıyor. Ee, öncelikle bu yollara, e, bu e, noktaya seksenli yıllarda başlayan bir taş döşeme işiyle girdik. E, iki binli yıllarda Sağlıkta Dönüşüm Programı bu ivmeyi hızlandırdı. E, insanın inanası gelmiyor. E, hekimlik bu noktaya nasıl, bu süreçte nasıl hızla evrildi, nasıl devşirildi? E, nasıl hekimler e, bu kadar yalnızlaştırıldı, bu kadar ötekileştirildi, itibarsızlaştırıldı? Bunu anlamak sadece mesleki şöven açısından söylemiyorum. Böyle algılamayın lütfen. Bir insan olarak da utanıyorum ve isyan ediyorum. Ama e, sanıyorum umutsuz da değiliz. Ben mutlaka bütün bu karanlıklardan el ele beraber yürüyerek aydınlığa çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü her gecenin bir sabahı olduğuna inanıyorum.
Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer basın emekçileri, gerçekten bugün böyle bir toplantının yapılmış olması bile bizler açısından çok hüzün verici bir durum. Değerli başkanımız ifade ettiler. Ben Şehmus meslektaşımı şahsen tanımıyorum ama bütün başkanlarımızın ifade ettikleri süreci birlikte değerlendirdiğimizde ben de onların söylemiş olduklarından yola çıkarak Şehmus'un çok değerli bir meslektaşımız olduğunu, etik değerlere ve deontolojik kurallara çok riayet eden çok değerli bir meslektaşımız olduğunu burada ifade etmeliyim. İşte böyle bir insanın, etik değerlere bu kadar uyan bir meslektaşımızın ihbar, asılsız bir ihbar sonucunda elli gündür içeride kalması asla kabul edilemez. İnsanlık onuruna aykırı bir durum. En kısa zamanda Dünya Sağlık, Dünya Hekimler Birliği ve Avrupa Hekimler Birliği'nin de ifade ettikleri gibi En kısa zamanda ailesine ve hastalarına tekrar kavuşmasını diliyorum. En kısa zamanda özgür olmasını diliyorum. Çünkü şu ana kadar yapılmış yasaya aykırı herhangi bir durum olmadığı biraz önce değerli başkanımız ifade ettiler. Kısacası Şehmuz arkadaşımız en kısa zamanda özgür olmalı, hastalarına ve ailesine kavuşmalı.
Evet, adil yargılanma herkes için e, anayasal bir haktır. Meslektaşımız Şehmuz Gökalp serbest bırakılmalıdır. E, ben Bursa Tabip Odası Yönetim Kurulu adına önceki başkanlarımıza tek tek teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. E, sizlere de katılımınız için teşekkür ediyorum.